Pazar gününden selam olsun herkese. Saatlerimiz 2'yi geçti. Şimdi ablama gidiyorum. Bugün zor kalktım vallahi arkadaşlar. Dün çarşıydı, pazardı. Anneme alışverişti. Bayağı bir yorulmuşuz. Şöyle yüz yüze de selam olsun. Ellerim çok ağrıyor. Şimdi nereye gidiyorum? Ablamın kapları vardı. Onu vereceğim. Bir de tarhana sereceğiz. Artık bir iki güne kadar kurur. Ondan sonra robottan geçireceğiz. Yani ablama gidiyorum. Dediğim gibi bugün günlerden pazar ama siz bu videoyu çarşamba günü ekleyeceksiniz. Aman çarşamba günü izleyeceksiniz. Ben salı günü devam edeceğim. Hadi gidelim şimdi. Şimdi ablama geldim, canım çıktı diyor. Tabii canın çıkar. Ben dünden sonra bir semizotu yıkadım. Evi şöyle süpürdüm. <laughs> Canım çıktı. Şöyle fasulye kurumuş. Buna limon koyuyor muydun?
Ben koydum şekil şey olsun diye. Normalde ben limon koymam.
Evet, güzel görünüyor.
Ama şekil görünsün diye böyle acı biber koydum.
Bunlar da sıcak su turşuları ablamın.
Sıcak suyla.
4 tane çıkmış.
Aynen.
Yeni yapmışsın belli.
Daha yeni yaptım.
Aynen, renkleri dönmemiş.
Daha dönmedi yeşil.
Bu sıcak.
Bu da evet çiçek biber.
Dünkü biberleri de sıcak suyla yapmış. Aynen, dün aldık pazardan.
Aynı bunun gibi yaptım Yeşim. Sen söyle. Bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker.
Hı hı.
Ondan sonra asitini alsın diye şeker.
Limon tuzu koydum.
Limon tuzu, yarım çay bardağı sirke, kaynar su.
Kaynar su. Abla bir çay bardağı koyuyorlar, bana çok geliyor ya.
Aynı yaptım. Ay yok, bana çok sirkeli sevmiyorum.
Sana da değil mi?
Aa, sirke kokusu sevmiyorum.
Biz alışkın değiliz ya. Önceden benim annem ne limon, ne limon tuzu, ne sirke koyardı.
Hiç koymazdık. Aynen.
Onun turşuları harika olurdu.
Aynen.
Ama şimdi bunları hani koruması için iyi.
Fasulyem tam bu kadar geldi. Bunun kadar daha yapsam yeter. Bir de karışık yapacağım.
Bence de.
Kırmızı falan.
Salatalık koymuşsun.
Arttığı salatalar ne yapayım? 2-3 tane onları da koydum ona.
Ben de şey diyorum, biberle neydi, salatalık. Kışın da bu sıcak suyla beyaz lahanayı yaparız.
Ha. Evet, aynen aynen. Karışık da yapacağım.
Allah güle güle yedirsin. Allah güle güle yedirsin.
Aa.
Eline koluna sağlık.
Daha yeni yaptım. Bak sıcak daha ılık.
Ha, sıcak biber daha sıcak.
Bu biberi en son yaptım.
Evet, şimdi taranaya geçiyoruz arkadaşlar. <laughs> Görüyorsunuz valla. Ablamın maşallahı var. Ben daha pertim.
Vallahi yıka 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 yıka. Dün akşamdan beri sirkeli suyu koy. İnşallah rengi böyle berrak güzel olur. Daha yeni ya sirkeli.
İnşallah, inşallah. Benimki güzel iki tanesi de ben de yapacağım da bugün mü yarın mı bakalım artık. Şimdi taranaya geçiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Onu örtmesen de oluyor.
Ha.
Örtme ört, sıcak şeyi fark etmiyor. Hadi gidiyoruz. Evet, şimdi bakın arkadaşlar. Ablam bunu her gün yoğurdu. Tam bir hafta oldu. Şimdi nasıl yapacağız? Böyle detaylı gösterin diyen bir iki arkadaş.
O kadar ay.
Aa, sıçradı. Aç biri var derler.
Nereye geldi?
Yaren arıyor ama bir saniye abla. Yaren'le konuştuk. Şimdi böyle kaşık kaşık dökeceğiz. Abla bu kaç günde kuruyacak? 2 gün alır mı?
Yok, bu 2 gün sürmüyor.
Sürmüyor mu? Bunu çevireceksin. Kuruduktan sonra da önceden kevgirden geçiriyorduk.
Aynen.
Şimdi robottan geçiriyoruz.
Yani rahatla otururken kapılarda rahat oluyordu.
Evet. Bir günde kuruyordu.
İnce bir günde kurutuyorduk. Süzgeçten geçiriyorduk.
Bu kendini bayağı salmış. Böyle daha mı iyi diyorlar ama.
Evet ya. Yani aynen.
Kapkatıydı ama.
Vallahi bu zor bir şey. Geçen de söyledik ya.
Bu odada kapıyı, camları açacağım. Şimdi Ceylan'da kalıyoruz diye kapattım.
Evet.
Perdesini çekeceğim. Ondan sonracıma normalde arka balkonda yapıyordum da şimdi çamaşır falan var orada.
Hı hı.
O yüzden dedim burası oturma odam. Kapısını kapatırım, camını açarım. Kimse giren çıkan olmaz buraya.
Evet, toz moz da olmuyor.
Toz da moz da olmaz.
Şimdi ben çekim yapayım. Ben de kaşıkla dökeyim de hızlı hızlı. Yetmezse bir tane sofra var ablamda.
Soframız var.
Bu ablamın tarhana örtüsü.
Aynen, tarhana için kullanıyorum ben bunları.
Ama o kas katı şey nasıl cıvımış.
Bunlar ayrı. Yine iyi yeşil. Bazen böyle var ya, bazı seneler var ya.
Daha mı kötü?
Resmen böyle kaşıkla gazıyorsun.
Oo. Allah rahmet eylesin. Kayınvalidenin orada sanki, evet öyle hatırlıyorum. Çok koy vermişti değil mi?
Aynen.
Evet, bu işlem bu kadar arkadaşlar. Bunu
Ya bakın böyle şimdi şey yapıyoruz. Bu şimdi birkaç saat, 3-4 saat sonra ben bunu böyle çevireceğim.
hı hı.
Tersini çevireceğim. Sonra o zaten üstü kuruyor, böyle kıvamı geliyor.
Hı hı.
Öyle böyle fazla ben böyle çok ellemiyorum.
Takır takır olunca. Hı hı.
Böyle çeviriyorum, bir böyle çeviriyorum. Ondan sonra küçültüyorum.
Parçalıyor, ufalıyor.
Küçültüyorum. Ondan sonra elime böyle böyle yapıyorum. Ondan sonra da kıvamı gelince robottan çekiyorum.
Robottan.
O kadar. Ben çok böyle ellemeyi, çok el değmeyi sevmem taranaya. Çok böyle kimseyle böyle el değsin.
Evet.
Böyle herkesle beraber yapalım. Ben öyle sevmem. Çünkü bu tarhana bu yenen şey.
Şimdi sana gelirken ne gördüm biliyor musun? <laughs> Çekemedim, utandım.
Ne?
Hep beraber orada bir garaj var eczanenin karşısında. Orada yufka yapıyorlar.
Aa,
Vallahi kadınlar ama şey değil. Sanırım tüplü.
nerede, burada mı?
Hayır hayır, bu tarafta. Sanırım tüplü çünkü duman falan yoktu. Ne güzel oturmuşlar hep beraber. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi bütün işlem bitince tekrar sizlere gösteririm. Bize kolay gelsin. Şimdi böyle güzel serdik. Zaten bakın az önce ablam cam açtı. Bakın kurumaya başlıyor. Bir tane de buna yaptık aynı şekilde. Bu yarına falan kendini çeker. Hatta bu akşam böyle kıvrılır bile. Ben tekrar ablama gelirsem o an tekrar gösteririm size. Öyle hallettik bakalım.
Halim duman, saçları belam, dudağı yensiz bu hayat seni görmeden geçen günler bana haram. Seni bu dünyada en çok kim sever? Ben tabii ki.
Evet, şöyle enerjik güzel bir şekilde günümüze başlayalım. Herkese ertesi günden selam olsun. Dün taranayı serdik. Bugün kaldığımız yerden devam. Böyle sesimin enerjik güzel olduğuna bakmayın. Elektrik yok. Aslında modum yok ama olsun. Can sağlığı olsun. Yine bakım varmış, onarım varmış. Akşama kadar elektrik yok. Zaten benim de çarşıda işlerim var biliyorsunuz.
Evet, çok güzel bir gün olsun. Taranayı serdik dediğimiz gibi yarına büyük bir ihtimalle robottan geçiririz bakalım. Ablam da bugün işe başladı. Evet arkadaşlar, kanalıma, sayfama hala abone olmadan izleyen arkadaşlarım, bacılarım, abone olursanız, biz de geldik derseniz beni mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Çok güzel bir gün olsun. Hadi bakalım o zaman radyonun sesini açalım. Ama reklam geldi. Evet, haydi. Şöyle güzel bir tabak hazırladım. Aynısından Yarenciğime de hazırladım. Peynir koymadım çünkü tostumuz kaşarlı, sucuklu, hatta salçalı. Yaren isteği üzerine. Burada da mis gibi, baksanıza renge, çay. Acayip bir başım ağrıyor. Bu çay, bu kahvaltı şimdi beni kendime getirecek. O zaman güzel kahvaltımızı yapalım. Beni kahvaltı sofralarında izliyorsanız ki izleyenler var, hepinize afiyet, şifa olsun. Hepimiz için çok güzel bir gün olsun bakalım. Şimdi bakın şöyle birer magnolia aldık. Sizleri Şükran Hanım'la tanıştırayım. Çekebilirsin dedi.
Çekebilirsin.
Evet, kendisi Almanyalardan geldi. Zonguldaklı. Değil mi? Yanlış söylemiyorum. Şimdi güzel sohbet muhabbet ediyoruz. Daha önce ablam da vardı. Sosyete pazarında tanışmıştık. Çok tatlı annesi de vardı. Buradan selam olsun. Eşiyle beni izliyormuş bu arada. Aynen, sağ olsun, kendini de çektirdi. Şimdi biz güzel tatlıları yiyelim. Bir şey diyor musunuz?
Heyecanlıyım.
Yok, heyecanlanmayın ya. Heyecanlanmayın ama çok tatlısınız valla. O zaman bize afiyet olsun. Hadi bakalım. Şimdi şöyle sahilde bir tur atacağım. Ondan sonra yarişimle buluşacağız bakalım. Benimkilere bakın. Gelmişler. Rüzgarlı burası. Burada biraz yürüyüş yapayım. Oturmayacağım ama. Çay falan içmeyeceğim. Yeni içtim. Aa, burası bayağı bildiğiniz kıyı olmuş ya. Böyle bir şey yoktu burada. İlginç. Tövbe. Bayağı burası böyle şeydi yani, derindi. Bildiğiniz kıyı olmuş. Yalnız önüme de bakmıyorum. Hem de oraya kadar. Keyifli, çok güzel bir buluşmaydı. Tekrardan teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. Güzel tatlılarımızı yedik. Kendisi kahve içti, ben çay içtim. Sohbet, muhabbet. Perşembe günü gidecek. Yolu açık olsun. Bir daha geldiğinde Allah nasip ederse daha uzun vakit geçirmek nasip olsun inşallah diyelim. Şimdi şöyle bir tur atacağım. Ondan sonra yarişimle buluşacağız. AVM'ye gideceğiz. Evden çıkınca bana haber verecek anne çıktım diye. Aslında benle inseydi iyi olurdu da neyse bakalım. Bugün de havamız böyle parçalı bulutlu. Kapatıyor açıyor gibi arkadaşlar. Öyle bakalım, şöyle deniz havasını içimize çeke çeke yürüyelim. Güneş de bir batıyor bir çıkıyor tekrar böyle. Yağışlı değil ama yağacak sanki.
Neyse bakalım. Şuradan şöyle gidelim. Epeydir buralara gelmedim. Amcanın keyfine bakın valla. En güzelini yapmış. Ben de seviyorum. Neredeydi? Ya şunda ya da şurada oturuyorum böyle. Şu an kulaklığım yok. Kulaklık olsaydı burada müzik dinlemek çok keyifli oluyor. Aslında oturayım mı 5 dakika? Oturayım. Bayağı kapattı havaya. Ama sıcak, nem var. Ablamsız ilk gün. Bugün günlerden pazartesi. Bu ara vloglarım böyle 2-3 gün geriden geliyor. Normalde günlük çekiyorum biliyorsunuz. Bugün çekiyorum, yarın atıyorum. Ama bu ara böyle oldu. Aa, şöyle hadi bakalım. Birazcık oturayım arkadaşlar. Yarenciğim beni arayana kadar. Aa yok olmaz. 10 dakika oturmam lazım. Boya alacağım, saç boyası. Rengi biliyorum ya, saçımı kendim boyayayım istedim bu sefer, bakalım. İbrahim abiye uğrayacağım. Bir de kornişon bakacağım. Turşu yapacağım. Bir yere daha uğrayacaktım. Aa evet, bir mağazaya uğrayacaktım ama o bugün. Neyse oturmayayım, hadi gidelim ya. Buraya başka zaman geliriz. Hadi işlerimizi halledelim. Şunlara bakın. Aa, balıklar var. Gördünüz mü bilmiyorum. Bir iki tane vardı. Şu ses nasıl güzel. Şurada çok güzel kornişon vardı geçen de. Ay Barış'ın sevdiği harnup. Harnup. Doğru dedim değil mi? Bakın şöyle gayet küçük ince. Bundan alacağım. Şöyle bunlardan aldım. Ablamın aldığı gibi. Büyük kavanozda yoktu. 4 tane yeter diye düşündüm. 2 kilo. 10 liraydı tanesi. Alacağım bakalım. Cüzdan da burada. Evet şimdi şöyle kısayım. Sırada Yariş'le buluşmamız var. AVM'ye gidiyorum, kızım gelmek üzere. Şimdi ışık yanar, camimizin güzelliğine bakın. İkindi ezanı da demin okundu bu arada. Niye yanmadı? Gidelim bakalım.
Ben arabayı park edene kadar yarişim gelmiş. Koton'a girmiş. Şimdi ben de kızımın yanına gideyim bakalım. Esas 67 burada. Bir şeyler yeriz herhalde. Karnım acıktı. En alttaki Koton, en üste <laughs> geldim. Allah beni var ya. Bakayım. Tabii şurada olması lazım Koton. Neyse. Hadi bakalım. Bazen olur böyle. Şimdi kendime şöyle lastikli bir pantolon aldım. Gri. Evde gösteririm size. Kasadayım. Ben şimdi Yaren'i beklerken Migros'a girdim. Şöyle güzel fincanlar gelmiş. Fiyatı o mu bilmiyorum ama ben böyle severim eski tip. Baksanıza. Şöyle. Nasıl güzel. Böyle fincanlar var. Şöyle bir bakayım dedim Yaren'e. Senin işin bitene kadar. Şimdi yukarı çıkarız herhalde. İkimizin de karnı acıktı. Bir şeyler yiyelim de. Şimdi biz Yaren'le Bay Döner'e geldik de bundan mı yiyeceksin?
Hı hı.
Şöyle de var bak.
Yok çok
Yok sağ olun. AVM'de gezmeye geldik. İki yere gittik. Karnımız acıktı. <laughs> Dedik karnımızı doyuralım. Ondan sonra biraz daha gezeriz. Zaten vakitle eve gideriz inşallah. Şimdi karnımızı doyurduk. Mavi cinse geldik. Yaren okul için çanta bakıyor.
Anca.
800 evet.
Maalesef bu şartlarda.
Şöyle bir fikir alıyor.
Ama içi de bayağı geniş duruyor. Bakalım.
Yani sana öyle bir şey lazım. Şu, ay yok onun kolları kötü.
Bunu beğenmedim.
Aa burası su almış. Şunlar da güzel değil, değil mi?
Bak içi de büyük bayağı.
Bakayım.
Bayağı büyük hem de.
Kitap sığar. Başka var mı?
Oho, tablet, bilgisayar hepsi.
Getirecek misin sen onları?
Lazım olursa not almak için getiririm.
He. Yaren karşıda sırt çantaları var.
Bir dakika şunun fotoğrafını çekeyim ama.
Bir de böyle Yaren'de şey var, fotoğraf çekme. Beğendiğim şeyin fotoğrafını çekiyor.
İşte almıyorum onları sonra.
<laughs> Almıyor mu? Unutuyorsundur. Ay Yaren pembenin rengine bak. Sen geçen sene böyle bak düz alsaydın.
Yok ya, benimki daha güzel.
Seninkini ben çok sevmedim. Baksana Yaren.
Benimki daha güzel. Bu ne böyle pembe.
Saçım koyu olsaydı. Niye? Ben severim. Kırmızı da var. Bak turuncu yelekler var. Çanta mı bakacağım? Hadi bakalım gel. Onlara da bakalım.
Dayanır mı?
Dayanmaz mı?
Bir bakayım.
Şu deri.
Ağır taşıyıcı belki.
Ne bileyim. Bu da güzel çünkü de o da mı aynı fiyat? O da güzelmiş o yüzden.
Bu 600. O 800. Aa bu çok
<laughs> Ona ha, sığar ona. Şimdi fikir alıyor da. O zaman önümüzdeki hafta, bu hafta sonu ya da alman lazım. Haftaya okul açılıyor. Yemeği ben ısmarladım. Değil mi? <laughs> Yaren, ben başladım yine değil mi? Yaren tatlı ısmarlayacak. Ne yesem acaba? Yarenciğim.
Afiyet olsun.
Neydi bu Yaren?
Krepli pasta.
Krepli pasta. Ben ucundan alacağım sadece. Yaren çok ısrar etti ama tatlı. Şöyle al kızım. Güzel gözüküyor. Şurada kaç zamandır takıyorum. Küpem düşmüş. Gök gürlüyor da Yaren arabaya gitti. Ben en son Bargello'ya gittim. Ay küpeme üzüldüm şimdi de. Ha. Neyse. Çarşıda olsam alırdım da çarşıda değilim. Akşam ezanımız okunuyor. Biz eve yeni geldik. Evden çıkarken sadece arkadaşla buluşacaktım. Bir iki işim vardı. Onları halledecektim. Yani çoktan eve gelmiş olacaktım. Yaren ekstra oldu ama olsun. Anne kız keyifli vakit geçirdik. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Şimdi neler aldım? Şöyle benim kuaförüm boyamın rengini bana vermişti böyle. Açık kumral. Bizim burada İbrahim abi var. Kuaför malzemeleri satıyor. Ondan aldım. Aynı boyayı aldım. Şöyle eldiveni, suyu var. Kendim boyayabilirsem boyayacağım. Yoksa kuaföre giderim ama bu sefer kendim boyarım diye düşünüyorum. Bu yanlış mı oldu? Saç kremi diyor. Ha yo, tamam. Bir yan. Şöyle küçük küçük, keşke hepsi böyle olsaydı. Kilosu 80 liraydı. Ben hafta sonu da yaptım. Size onu göstereceğim. Onlar birazcık daha büyüktü. Bir de onun iki tanesinden şüphelendim. Kapak yeni değildi. Sanki tutmadı gibi geldi. Ters çeviriyoruz ya. Böyle sabah düzelttiğimde böyle nasıl diyeyim, tezgahta birazcık su vardı. İnşallah tutmuştur. Şöyle 4 tane kavanoz, ekmek, limon tuzu. Şunu aldığımda Yaren'le yemeğe gideceğimiz belli değildi. Sıcacıktı. Artık dolaba koyarım. Yarın yeriz inşallah. Kemal Kükre'nin üzüm sirkesini aldım. Karpuzlu çilekli sodayı Yaren de ben de seviyoruz. Bir tane onu aldım. Şimdi hediye gelen ve kendime aldıklarımı da göstereyim sizlere.
Şöyle
Turşularımı göstereyim. Şundan evet kesin tuttu da şu ikisinden şüpheliyim. Bilmiyorum niye öyle oldu. Nazar diyelim artık. Ya sonradan baktım kapak açık gibi değildi ama baksanıza bayağı bir büyük bunlar. Yine de kullanılır. Şöyle 3 tane daha yaptım. 2 tane daha vardı. Bunları da Allah nasip ederse yapacağım. Şimdi bakın. Şükran Hanım, artık ona Şükran diyorum. O da bana Yeşimcim diyor ama bakın ne yazmış. Ya bu kadar incelik olamaz. Şükran Koca'dan Yeşim Hanım'a. Yani var ya, dedim ki sen benim videomu izlemedin mi dedim. Bir saniye, Yaren markete kadar gitmişti. Dedim ki videomu izlediysen orada söyledim. Sizin benimle buluşmanız zaten en güzel hediye. Olsun, olur mu öyle şey dedi. Valla Allah razı olsun, yine beni nasıl diyeyim mahcup etti.
Hediyeyi göstereyim. Bargello'dan parfüm aldım. Bir tane de pantolon aldım. Onları da sizlerle şimdi paylaşayım. Sonra güzel bir kurabiye yapacağım. Hazır karnımız tok ya, şöyle güzel, en basitinden az malzemeli bir kurabiye yapacağım sizlerle. Şimdi ilk olarak dediğim gibi hediyeyi açalım arkadaşlar. Gözüküyor değil mi?
Ben de bakayım.
Heh.
Ben de bakayım.
Benimkinin aynısı. Bak şimdi.
Hangisi olduğunu ben anlamadım ama.
Anlamadım. Aa, bu daha farklı ama. Benimkini bir getirsene içeriden Yaren.
Ha, o mu?
Hı hı. Bu daha sarısı sanki. Ya valla ne söyleyeyim. Aynen. Benimki gold muydu? Benimki şey değil miydi? Şeffaf. Tamam, bu sarı.
Detayları var.
Ay, iki tane almış bir de. He, benimki böyle. Bakın benimkisi böyle. Arkadaşımız bu şekil almış. Çiçekleri de farklı.
O zaman ben seninkini odama koyayım.
Odana mı? Olur.
Hı hı.
Ben buna bir de bilerek hani bozulmasın diye parfüm koymadım kıyıp da. Bunu mu odana koyacağım? Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Ben bir tanesini mi sence kullanayım? İki tane çok mu gelir oraya?
Yo.
Bunun aynısından ben ablama da almıştım. Ya bir tanesi yeterdi. Bir de iki tane almış. Baksana.
Güzel.
Çok güzel. Vallahi kesesine bin bereket.
Notu saklarsın orada bak.
Aynen ya. Çantayı da saklayacağım. Vallahi çok teşekkür ederim. Şöyle dursun. Allah çok versin inşallah. Daha bitmedi tabii. Bitmedi. Bakın şöyle çok güzel bir
Aa, babamın getirdikleri mi?
çikolata.
O marka.
Aynen. Açayım da. İşte sevmeyiz ya aynıları.
Hı hı.
Ay vallahi çok sağ olsun. Allah razı olsun. Şöyle bir tane daha var tabii. O da ay kalpli marpli. Hiç sevmeyiz çikolata Yaren. <laughs> Gülay bacımın getirdiklerini daha bitirmedik. Bunu açmayayım ama değil mi?
Yok.
Çok güzel. Vallahi Allah razı olsun. Bir şey daha var. Bu ne? Ya çok şey. Ya gerçekten bir tek şu iki çikolata bence yeterdi. Bir de bu da iki tane. Ay bıçak getirmiş. Solingen bıçak, bir de 6 tane. Ya ne diyeyim ne söyleyeyim. Dün bir arkadaş demiş ki bana. Daha doğrusu Nezahatçığım demiş. Seni seviyoruz ki böyle hediye almak istiyoruz gibi bir şey söylemiş. Valla Allah razı olsun gerçekten. Çok teşekkür ederim. Allah çok versin. İnşallah güzel günlerde kullanacağım. Kullandıkça Şükran arkadaşımı hatırlayacağım. Şimdi ben neler aldım onu da göstereyim. Hepsini de buraya yığdık Yaren ama. Ben de Addax'tan şöyle yapalım sizi.
Paçaları bu şekilde lastikli, gayet rahat bir pantolon aldım. Hatta ne kadardı söyleyeyim size.
Benim 2 yıl önce aldığım maviden olana benziyor ve ben onu o zaman 500 almıştım.
Sen 500 aldın.
Şimdi
Ama bu indirime girmiş hali yavrum.
ama o zamanın 500'üydü o.
Tabii. Bu indirime girmiş hali ama olsun. M beden aldım hem de. Ben bu tarz pantolonları seviyorum. Yakıştı. Yaren'i de gösterdim. Değil mi?
Hı hı.
Spor ayakkabılarla güzel olur. Şu. Bir de ne aldık arkadaşlar? Son anda Bargello'dan giderken, yani Bargello'nun önünden geçerken haftanın ürünü mü? Günün ürünü mü?
Galiba.
Öyle bir şey yazıyordu. Böyle Bargello'da indirim oluyor. Ben demin açtım. Kaçtı kızım bunun kodu?
108 herhalde.
Evet, 108. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Normal parfümleri 200, 200 küsür. 220 miydi?
250 mi? 220 mi bir şey?
Bunu 130'a aldım. Diyorum ya, ya haftanın ürünü ya günün ürünü. Şimdi yalan olmasın. Ama kokusu çok güzel. Hoşuma gitti.
Yarın, ay yok. Bugün de benim sipariş ettiğim vücut spreyi yola çıktı. Ama o çok başka bir koku yani.
Yaren onu 400 TL'ye aldı.
O indirimden.
İndirimli hali mi?
700 ha 7 Bath and Body Works'ün.
Vücut şeyi
Hayır o evet vücut spreyi ama çok ünlü bir marka. Bath and Body Works diye.
He, ben anlamam da.
Yani ünlü bir markanın.
İndirimli halini 400'e aldık.
Hı hı.
Vay vay vay.
Normalde 700 liraydı ben sepete eklediğim zaman.
Vallahi ama çok çok merak ediyorum kokusunu gerçekten.
Hatta 760 lira mıydı? Kiraz çiçeği, yok kiraz ağacı çiçeği kokulu.
Öyle mi?
Hı hı.
Gülay bacım getirdiğinde anneme vermiştim. Yine eksikse veririm. Ablamın da yoksa sorarım. Tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Şimdi bunları yerleştireyim. Dediğim gibi yapabilirsem bir kurabiye yapacağım sizlerle. Saatlerimiz 10.30 oldu. Ben kurabiye yapmak için mutfağa girdim. Aslında çayın yanına yapacaktım. Ama çayın yanına yetişmedi. Ben de bunu merak ettiğim için bu akşam yapmak istedim. Turşularım burada. İlk olarak onları göstereyim. Daha önce 2 tane yapmıştım. 3 tane dün akşam yaptım. Bugün de 3 tane yaptım. Hatta bunlar hala sıcak. Bakın gördüğünüz gibi yine acı biber koydum. Şunla şuna dediğim gibi söyledim galiba, öyle hatırlıyorum. Bunlar da ters çevirdiğim zaman böyle akma oldu. İkisinde bir tereddütteyim. Edoş'um istedi, bir arkadaşım istedi. O yüzden birkaç tane daha yapacağım. Allah nasip ederse inşallah. Şimdi ne yapıyoruz? 3 malzemeli güzel bir kurabiye yapıyoruz. Burada 2,5 su bardağı unumuz var. 1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağından birazcık fazla pudra şekeri. Vanilya isteğe göre limon kabuğu da koyabilirsiniz diyor tarifte. Ben vanilya koyacağım. Az bir şey, hepsini koymayacağım. Buna benzer bir tarifim var. Bende sadece ekstradan yarım paket margarin oluyordu. Bunda margarin olmadığı için açıkçası merak ettim. Hem de Instagram'a çekeyim istedim.
O zaman şimdi telefonu sabitleyeyim. Ben Instagram için çekeyim. İlk olarak sıvı yağla pudra şekerini karıştıracağım. Unu ekleyeceğim. Vanilyayı ekleyeceğim. Sizlerle beraber şeklini verelim. Hemen 180 derecede 20 dakikada pişirelim. Ve şunu da göstereyim. Benim gördüğüm tarifte bununla şekil vermişlerdi. Ben de bununla şekil vereceğim. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Yine dayanamadım, açtım kamerayı. <laughs> Şöyle yağla pudra şekerimizi karıştıralım. Şimdi bunu alalım. Yavaş yavaş unu ilave edelim. Hatta şöyle yapalım. Undan önce de birazcık böyle çok değil vanilya koyacağım. Sütlaca kimisi böyle vanilya koymaz. Ben çok severim. Böyle kıvamı göstereyim. Yapmaya başladım. İki tarafı böyle çekince kafam karışıyor. Böyle alacağım. En sonda kevgirle şeklini vereceğiz inşallah. Evet, iki tane de tepsiye koydum. Buraya sığmadı. Şimdi şöyle ortalarını ayarlayalım. Evet, birazcık daha bastırayım ama. Aynen bu şekil olacak. Evet, şeklimiz bu arkadaşlar. Şimdi fırını önden açtım 180 derecede. Birazcık fırın ısınsın. Bunları koyacağım ve 20 dakika ama ben kontrollü bir şekilde pişireceğim. Öyle bakalım. Gece gece sunum yapmazsam da olmazdı. Şöyle bir tane birazdan yiyeceğim tabii ki. Sizlerle fikrimi paylaşacağım. Sıcakken yalnız pudra şekeri döktük. Biraz ılımasını bekleyecektim. Aslında ılıdı da tamamen soğuması lazımdı. Neyse, tekrardan dökeriz olmazsa. Bulaşık makinesinin sesini duyuyorsunuzdur. Benim sesim de içime kaçtı. Gözlerimden uyku akıyor. Birazdan hemen yatacağım. Bunun üzerini kapatacağım. Ilıkken bir tane yedim. Gayet güzel olmuştu. Ama yarın böyle soğuduktan sonra yiyeceğim. Tekrar fikrimi sizlerle paylaşacağım Nescafe ile. Böyle ılıkken bir tık şekerli gibi geldi. Acaba dedim yarım su bardağı şeker daha mı iyi olurdu? Neyse artık dediğim gibi yarın yiyeyim, fikrimi söylerim. Burada da vedamı yapayım. Kendimi göstermeyeyim. Bayağı bir yorgunum. Umarım inşallah keyifle sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın inşallah burada buluşuruz. Hoşça kalın.
Evet, kapanışımız ertesi güne kaldı. En son kurabiye yapmıştık ya, şimdi bugün tekrar Nescafe ile kurabiyeyi yedim. Çok güzel oldu. Yalnız böyle düzene sokacağım. Videoyu çekiyorum. Kapanış yapmadan diğer videoyla uğraştığım için unutuyorum arkadaşlar. Yalnız evet, 2 gün geriden gelmek bazı özel günlerde hani kaçırdığınız şeyler oluyor. O yönden kötü oluyor ama hani mesela atıyorum bugün video çekmesem kendime zamanım kalıyor. O da iyi oluyor. Kafam rahat oluyor. Neyse ama bakalım. O yüzden kusura bakmayın yani kapanışlar hep böyle bir gün şeyden gelecek bu aralar. Kurabiye dediğim gibi bir gün sonra daha güzeldi. İlk gün şekeri böyle sıcağıyla tatlı geldi. Yani çok tatlı gelmişti bana ama bugün iyiydi. Yine de sizler böyle yarım su bardağından bir tık fazla koymuştum ben. Yarım su bardağı koyun. Fazla koymayın. Bugün Instagram'dan da paylaştım. Orada da güzel böyle beğeni aldı. Öyle işte vedamızı yapalım. Umarım inşallah keyifle sıkılmadan izlediğiniz bir video olmuştur. Seyrettiğiniz gibi takipçimle buluştum. Güzel, keyifli bir gün geçirdim. Sonra yarenciğimle gittik. Aldıklarımızı gösterdik. Hediye gelenleri gösterdik. Allah razı olsun. Öyle işte günümüzü burada kapatalım. Hepinizi seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.